Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Yorucu bir iş gününü bitirdik. Akşam saati oldu. Bir önceki videomda iş bulma sitelerinden nasıl başvuracağınızı anlatmıştım. Ama bu videonun bir devamı olarak da şunu çekmemiz gerektiğine karar verdim. Neyle başvuracağız tabii ki arkadaşlar? Güzel bir CV ile, güzel bir cover letter'la belki. Notlarımız hazır, bilgisayarımız hazır. Güzel bir CV nasıl olmalı? Çok kötü bir CV nasıl olmalı? <laughs> Olmamalı daha doğrusu. Bunu anlatmaya çalışacağım. Video önce çok başarısız, çok kötü benim eski bir CV'mden ilerleyeceğiz. Ondan sonra da hazır şablon sitelerinden nasıl CV'ler oluşturabiliriz, nelere dikkat etmeliyiz gibi 4 sayfa notlar aldığım detaylı bir video olacağını düşünüyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler. Benim rezalet CV'mle sizleri bu videoya karşılıyorum. Bu CV neden rezalet? Birazcık bunun üzerinden başlayacağım. <laughs> Öncelikle fotoğrafı diyormuşum. Evet, aslında öncelikle fotoğrafı arkadaşlar. Tabii ki normalde böyle bir fotoğraf kullanmamıştım. Bununla ilgili bir ikilem olduğu için bu fotoğrafı da koyarak biraz üzerinde durmak istedim. Arkadaşlar, CV'lerinizde fotoğraf olmalı mı olmamalı mı? Benim fikrime göre CV'lerinizde fotoğraf olmalı. CV'nizde fotoğraf olmamalı diyenlerin şöyle bir tezi var. Şirketler sizi ilk aşamada dış görünüşünüze göre seçip eleyebilir diye bir yargı var. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Belki ilk aşamada seçilim şansınızı arttırabilir ya da işte ikinci, üçüncü görüşmelere girebilirsiniz. Ama şöyle düşünün. Yani sizi tipinize göre alıp almayacağına karar verecek bir şirket sizi hiç almasın daha iyi. Yani size uygun olmadığı çok açık aslında. Belki evet ikinci, üçüncü aşamayı geçersiniz. Hatta belki işe de girersiniz. Bırakın o şirket sizi almasın CV'nizde fotoğraf var diye almıyorsa. Aslında bir bakış sizinle insan kaynakları uzmanının arasındaki. O yüzden ben fotoğraf koyulması gerektiğini düşünüyorum. <laughs> Tabii bu şekilde bir fotoğraf değil. Özellikle büyük şirketlerin kullandığı bazı metotlar var. Tabii ki sizin CV'nize yarım saat harcayamaz. Bu 4 sayfalık bir CV. Bu tamamen okuması gerekirse yarım saat ayırması gerekiyor. Başvuruya 50 kişi başvursa ve her başvuruyu, her CV'yi yarım saat inceleseler 1500 saat yapar. Bu da 60'a böldüğünüzde 500 dakika yapar. Bu da 60'a böldüğümüzde 25 saat yapar. İnsan kaynakları çalışanının 3 gün boyunca sadece bir ilandaki başvuruları incelemesi için ayırması gerekiyor. Bu feasible bir şey olmadığı için şöyle bir metotları var arkadaşlar. Buna Applicant AI diyebiliriz, Applicant Following Methodology diyebiliriz ya da işte Applicant Tracking System da diyorlar. Süzgeç yöntemiyle sizin CV'lerinizi 6-7 saniye içinde o ilana uygun olup olmadığını değerlendiren bir metot aslında. Buna uyması için yapmamız gerekenler var. Onlardan bahsedeceğim. İlk olarak yapmanız gereken şey ana başlıklar var. Ana başlıklarda macera aramamanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın mesela Personal Information güzel, Education güzel, Experiences okey.
Ama mesela buraya experiences kısmına işte şey filan yazmayın. Hayat yolculuğum, hayat serüvenim, bilmem ne gibi şeyler yazmayın. Mesleki ilerleme ağacım falan gibi şeyler yazmayın arkadaşlar. Çünkü o keywordlerde yer almadığı için adam belki sizin hiçbir şekilde iş keyword taratmasında asla yer almayacak. Bakın burada özel bir karakter kullanmışım. Şimdi mesela özel bir karakter kullandığımda şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Algoritması sapıtmış oluyor aslında bu Applicant AI dediğimiz sistemi. Bu tarz süslü grafikler ya da işte bu tarz logolar kullanmaktan biraz çekinin arkadaşlar. Ben kullanmıştım ama dediğim gibi bu eskiden hazırladığım rezalet bir CV olduğu için kullanmıştım. İlla ki kullanacaksanız bu özel karakterlerin hepsi aynı olsun ki sapma yaşatmasın size. Benim önerim Times New Roman kullanabilirsiniz. Calibri ya da bu mesela bu benimki bak Calibri'ymiş. Helvetica var galiba. Onu da kullanabilirsiniz. Bunlar en çok kullanılan ve göze de hoş gelen, bunun bir araştırması var arkadaşlar. Atıyorum Comic Sans tabii ki CV yapmayacaksınız yani. Burada mesela Place of Birth kullanmışım. Bence gereksiz. Hatta fotoğrafta fotoğraf koyun demiştim ama bunu yazmayın. Çünkü İstanbul Turkey yazınca doğal olarak bir ya bu adamın şimdi vize sürecini bekleyeceğiz gibi bir hamle oluşabilir kafalarında. Driving license yazabilirsiniz. Yazmanız gerekiyor. Evlilik statüsü yazmışım buraya. Bu önemli bir kriter değil. Hatta sıfır bir kriter. Alakasız bir de. Yani bunu yazmayın hakikaten. Mesela military service yazmanıza gerek yok. Yapsanız da yapmasanız da bunu o sırada söyleyebilirsiniz. Bu onların kafasında düşündükleri şeylerden biri değil. Education kısmında şöyle bir hata yapıyordum ben ama tabii bu iş kariyerimin başları olduğu için de eğer 7, 8 hatta 10, ben 11'in 12. yılıma giriyorum. Süresinde bir kariyeriniz varsa kariyerinizi başa yazmanız lazım. Yani eğitim hayatınız burada olunca adam zaten bu CV'ye bakacaksa manuel olarak da bakacakları zamanlar olacak tabii ki. Hepsini sadece programla işlemiyorlar. İlk olarak vurmanız gereken yer tabii ki iş tecrübeleriniz. O yüzden iş tecrübelerinizi öne almanız gerekiyor. Aynı zamanda bakın buraya hayır yazmışım. Arkadaşlar ben çok başarılı bir öğrenci değildim. O yüzden de buraya not ortalaması yazmışım. Enayi gibi. Yazmasana kardeşim şunu sen. Bu niye yazıyorsun yani? Bitirdim de işte bak mis gibi 4 yılda bitirmişiz yani. Boru değil. 3.90, 3.50, 3.40 falansa yazın tabii de yani benim gibiyseniz asla yazmayın. <laughs> Buraya saat de verseydin yazmışım. Evet arkadaşlar bu önemli bir detay. Tam tarih yazmanıza gerek yok. Tutup da SGK'nızı kontrol etmeyecek. Yazı tipi boyutuyla alakalı bir şey söyleyebilirim. Bakın bunlar 12. Daha da küçük olabilir bu arada. Çünkü bu CV gereksiz yere bakın şurada boşluklar falan olan 4 sayfalık bir CV. Artık kimse 4 sayfalık CV'ler yapmıyor. Maksimum 1,5 sayfa olmalı. O yüzden de bu yazı tipini 11 yapabilirsiniz normal yazılar için. Başlıklar için de 13 ya da 14 diyebiliriz. Buralarda zaten olması gereken versiyonda bakacağımız için çok detaylı bakmayacağım. Ben size neler olmasın biraz bunun üzerinden gideceğim. Mesela sertifikaları yazmışım. Sertifikaları veren kurum yok, tarih yok, ne zaman aldığım, nereden aldığım, ne vesileyle aldığım yok. Gittim mi aldım, iş yerinde mi verdiler yok. Bu detayları yazmanız beklenir arkadaşlar. Çünkü Bu sertifikanın eğer sizin başvurduğunuz işle alakası varsa güvenilirliği de çok önemli. Ben burada Modernization Engineer Certificate yazmışım. Ne alaka? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey belli değil. Ardından burada bunu internshipler için yazmışım ama I, we gibi öznelerden biraz uzak durmaya çalışın. Ben yaptım, ben ettim gibi. Yani I'dan zaten bu yüzden uzak durun ama we'den de biraz cümle kalıbı olarak uzak duracaksınız. Olması gereken versiyonda cümle kalıbı olarak fiille başlayan, işte making the practice about the let falan gibi şeylerle başlayan cümleler kurmanız bekleniyor. Projeler için yine çok uzun açıklamışım. Yani tek cümleyle bunları açıklayın. Çok uzun olmasın. Bakın kaçıncı sayfaya geldik? Üçüncü sayfadayız. Burada İngilizce seviyesi için şunu yazmışım arkadaşlar. Ben buraya fluent yazmışım ama neyi fluent? Hakikaten de sadece konuşabilirim ama belki yazamam. Speaking, reading, writing için hangi seviyede olduğunuzu yazın. Bence bu önemli. Alt alta <laughs> ne yazıyorsun? Eşek kadar yer var demişim. Doğru arkadaşlar. Bakın şuranın toplamı iki satıra sığacak kadar. Virgülle yazın. Daha iyi. Çünkü zaten keyword olarak SAP adam burada gördü mü tık diye çekecek. Hobileri salla demişim. Benim fikrime göre yazmanıza gerek yok. Hobileriniz çünkü bu arada Almanya'da, Avrupa'da, Amerika'da sizin hobilerinizle ilgilenilmiyor aslında. Sizin bu özel hayatınıza giriyor birazcık artık. Referanslar, hatta mesela saçmalığa bakın. Hobileri referanslardan önce yazmışım. <laughs> Yani benim fitness'la ilgilenmem, sinemayla ilgilenmem referanslardan önemli olabilir mi? <laughs> Hayır, yani buna da dikkat edeceksiniz. Bunun bir sıralaması var. Olması gereken versiyonda beraber bakacağız. Referanslarla ilgili her detayı yazmışım arkadaşlar. Bunu niye yapıyorsun? Evet, yani adamın TC'sine kadar sorduk mu vermek isteyip istemediğini. Hocam sizi referans olarak yazmak istiyorum ama yazabilir miyim demişizdir. O da evet demiştir ama adamın mailini yazmışsın, telefonunu yazmışsın, external numarasını yazmışsın. Bir tişörtünün numarasını vermemişiz adamın. O yüzden de bunu yapmayın arkadaşlar. İsmini yazın, pozisyonunu yazın ve telefon numarasını yazın. Ya da sadece bence telefon numarasını da yazmayın. Mail adresini yazın. Onlara ulaşmak isterlerse mail atsınlar. Kendileri görüşsünler. Ta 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 ta. Tekrar selamlar arkadaşlar. Şimdi olması gereken bir CV üzerinde ilerleyeceğiz. Bunun için de dediğim gibi bir CV Builder programı kullanacağız. Ya da internet sitesi diyelim biz buna. Ben resume.io'yu kullanacağım. Onun dışında da birçok daha farklı ücretsiz CV yapma sitesini de videonun açıklama kısmına bırakacağım. Şu şekilde bir site arkadaşlar. Burada belirli formatlarda, belirli stillerde CV örnekleri var. Bunların üzerinden gidebileceğiz. Örneğin All Templates var. Tabii ki hepsi template üzerinden ve Resume.io'nun şöyle bir güzelliği var. Çoğu cümle kalıbını da kendiniz yazmadan kullanarak ilerleyebileceksiniz. Simple'lar var. Simple'larda fotoğraf yok ama ben simple seçmeyeceğim. Kreatifler var. Çok kreatife dalmayacağız. Dediğim gibi başvurduğumuz iş yerlerinin yapay zekasını değerlendirme kriterlerini karşılayamayacağını düşünerek kreatife de dahil olmayacağız. Şöyle bakalım. Toronto varmış, Stockholm varmış.
Falan filan varmış. Çok renkli. Bunu da tercih etmeyeceğim. Böyle bir format açılıyor arkadaşlar. Burada bir job title yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Ben yazmayacağım. İsmimi girdim. Upload photo. Bakın şöyle janjanlı bir fotoğrafım vardı benim. Arkadaşlar zaten son zamanlarda herkes fotoğrafçı olduğu için böyle güzel fotoğraflar arkadaşlarınıza çektirebilirsiniz. Arka planda çok fazla bir şey yok. Sadece bunun için çekildiği çok belli oluyor. Bunlar önemli arkadaşlar. Evet, elimde telefon tutuyorum. Bu biraz daha zoomlanabilirdi. Telefon tutmayalım. Zoomlayalım arkadaşlar. Şöyle bir burada biraz bende Photoshop vardır. Tipim çok değişik biliyorum. Ama eski bir fotoğraf. Neredeyse 2016'da falan bayağı eski yani. Varken kullanıyorum yani. Tipim bu diye buna bu çıktığında adam demeyecek ki ya çok değişmişsin. Telefon numarası yazmanız lazım. Hadi bir tane yazalım. Tamam, telefon numarası da yazdık. Country, Edit Additional Details var. Buraları dediğim gibi bence additional'da olduğu için bu sitede de böyle gösterdiği için yazmayın. Nationality bence yazmayın. Driving license yazabilirsiniz. Place of birth, date of birth bence yazmayın. Doğum tarihinizi şu aşamada bence yazmanıza gerek yok. Çok detaylı bir şeye giriyor. Özellikle Almanlar arkadaşlar bu tarz bilgileri çok fazla yazmıyorlar. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Benim bir ekip arkadaşım herhangi hiçbir platformda kendi gerçek doğum tarihini vermiyor. İlla yazacaksanız buraya sallamadan bir tarih yazabilirsiniz ama tutup da gerçek doğum tarihinizi gün, ay, yıla kadar yazmayın. Bakın arkadaşlar, size verdiğim öneride olduğu gibi Professional Summary'yi önce koyuyor. Bu aslında iş tecrübelerinizden de önce profesyonel hayatta ne yaptığınızı gösteren bir kısım. Pre-written phrase'ler var. Onlardan birkaç tanesi yazalım. Dedicated bir nursing student'mışım. Bunu yazabiliriz. Ondan sonra birkaç şey daha yazalım. Böyle okumadan sallamadan ekleyelim. Önerim iki tane baz cümle seçin. 3 olmasın yani burayı full doldurmayın derim. Zaten bakın burada 200 kelime limiti vermiş. Daha fazlasını yazmayın diye bir recruiter tip var, yani önerisi var burada. İş tecrübesi. Manager yazalım. Oo, havalıyız. Employer. Kendim diyelim. Bakın hemen zaten burada eş zamanlı olarak eklemelerini yapıyor. Ardından da tabii ki bu işin ne olduğuna dair bir şeyler yazmamız gerekiyor. Yine buradan burada yazdığınız manager'a göre bir manager neler yaparsa bunlara dair açıklamalar var. Çok güzel çalışıyor. Bu yüzden zaten bir CV Builder kullanmanız çok önemli. Sizi çok güzel yönlendirmiş oluyor. Bizim dediğimiz Applicant AI'ya çok uygun olduğu için buralardan yapmanız işinizi çok hızlandıracaktır. Bir tane daha işimiz olsun. Ondan önce de team leader olmuş olalım arkadaşlar. Hemen kariyerimize manager olarak başlamıyoruz. Burada da team leader olarak team leader ne yaparmış? Mesela şuradan X şirketinde X'leri yaptım, X'leri arttırdım gibi şeyler var. Buraları kendiniz dolduracaksınız tabii ki. City'de de bu sefer de birazcık Ankara'da çalışmış olalım. Education kısmı. Bu arada arkadaşlar size önereceğim ilk tiplerden biri de her bir başvuru yapacağınız pozisyon için farklı CV'leriniz olmasını öneririm. Sadece mesela bu yönetim kadrosu için yaptığımız bir başvuru olsun. Çünkü manager'dık, manager olarak geldik. Başka bir pozisyona manager olarak başvurabiliriz. Kariyerinizin başka bir yerinde, bir önceki pozisyonunuzda belki bir teknik satış destek uzmanı, satışla alakalı bir pozisyonda çalıştınız. O zaman da bu CV'de daha çok satışla alakalı kısımlara yöneldiğiniz Detaylandırdığınız bir CV olmasına özen gösterin. Bunu şurada da söyleyeceğim. Her bir başvuru için, her bir pozisyon için başka bir cover letter'la CV'nize başlayın diye de söyleyeceğim. Yani şöyle ki bu CV'nin başına arkadaşlar her bir başvuru için, o pozisyon için özellikle farklı yazdığınız bir cover letter'la başlamanızı öneriyorum. Ve şunu da önereceğim. CV'lerinizin başı cover letter'la başlasın ve toplamı komple tek bir PDF olsun. Cover letter CV dedim ya arkadaşlar. Bir de bu başvuru neye içeriyor, hangi işi içeriyor diye Bewerbung diye başvurunun özelliklerini içeren bir kısım daha oluşturun. Yani 3 kademeden oluşan tek bir PDF oluşturun. Bu Bewerbung'da başvuru kısmında da bu başvurduğunuz ilanın kodu olabilir, ismi olabilir, başvuruyu açan kişinin mail adresi olabilir ya da ismi olabilir. Başvurunun linkini ekleyebilirsiniz bu PDF'in içerisine. Çünkü neden? 3 farklı dosya da yükleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi burada zaman sizin için çok önemli olduğu için tek bir PDF'te hepsini gönderip hepsinin aynı anda işlenmesi ihtimalini arttırmış olacaksınız. Burada önemli bir kısım var arkadaşlar. Şu an ben tek tek yapmayacağım ama size önereceğim şey liseden itibaren eğitim hayatınızın sonuna kadar bütün eğitim basamaklarınızı yazın. Tamam, Kadıköy Anadolu yazdık. Ne zaman başladık? 2005'te başladık. Biraz yaşlanmışız. What more education diyelim. İstanbul Technical University diyelim buna da. University. Bölümün ne olduğunu yazabilirsiniz. Burada işte Mechanical Engineering. Şimdi burada Websites and Social Links demiş. Tabii ki sosyal platformunuzu paylaşmayın. Hatta benim önerim, bu arada ben buraya gelmiş biri olarak söylüyorum ama sosyal medya platformlarınızda benim önerim kendi isminizi asla kullanmayın. Ben kullanıyorum. Yararlarını zararlarını gördüm ama zararları daha fazla diye sorarsanız evet derdim buna. Özellikle Türkiye'deki kariyerim için bunu söyleyebilirim. Hiçbir zaman sosyal medyada kendi ad soyadınızla bir profil oluşturmanızı ya da bunu sosyal olarak hayatınızı paylaşmakta kullanmanızı önermiyorum. Evet, Burak Cem Oğuz diye bir Instagram hesabım var. Zaten onu kullanıyorum. Ama bunu sosyal hayatımı paylaşmak için kullanmıyorum. Kullanmamaya da özen gösteriyorum. Bu da kişisel bir abi tavsiyesi diyebilirim. LinkedIn profilinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ama onun dışında buraya Instagram'mış bilmem neymiş falan filan yazmıyorsunuz. Sıralama olarak mesleki kariyer, eğitim, ardından yanlara skill'ler ve dil eğitimi gelecek. Language. Bakın bu benim dediğimden biraz daha farklı yapmış. Az da biliyorsunuz, çok da biliyorsunuz. Bir tık üstünü yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu herkesin yaptığı bir trick diyebilirim. Buraya tabii ki Türkçe de yazacaksınız bu arada. Bakın arkadaşlar, bu formatın içerisinde kendi kendine size bir cover letter oluşturup oluşturmak istemediğinizi soruyor. Ve AI tool'uyla kendisi yapacak. Bu şöyle çalışıyor arkadaşlar. Bayağı güzel. Bence burayı kullanın. Bakın Generate'e bastığınızda buraya başvuru yapmak istediğiniz pozisyonun linkini yazıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Oradaki pozisyona en uygun cover letter'ı kendisi oluşturuyor. Bence süper çalışıyor. O yüzden bunu kullanabilirsiniz. Cover letter nedir? Bu işe sizin neden uygun olduğunuzu açıklayan ve o firmayla sizi bağdaştıran bir açıklama. Maksimum yarım sayfa, 0,75 sayfa gibi düşünün. Bir ön yazıdır arkadaşlar. Burası çok önemli.
Avrupalılar, yabancılar, özellikle Amerikalılar bu charity aktivitelerine çok takıktır. Yaptıysanız kesinlikle yazın. Darüla Caze, Ceze, Ceze. Yanlış yazdım. Employer Darüla Ceze, bir daha yaz. <laughs> Çok yanlış yazdım. Ama anladınız, anlattım mı? Atıyorum İzmir'de bu sefer de. Ücretsiz ihtiyacı olanlara, niye Türkçe yazıyorsun derseniz hızlı olsun diye arkadaşlar. Siz buraları biliyorsunuz ne yapacağınızı. İhtiyacı olanlara erzak dağıtımı. Mesela anlatabiliyor muyum? Bu CV'lerinizde yazdığınız bilgiler mesleki kariyerinize dair ölçülebilir şeyler olmalı. Burada mesleki kariyerimizdeki şeyleri AI ile oluşturmuş olduğumuz için hızlı geçtik ama buralara şöyle şeyler de yazmanız lazım. Örneğin burada menajer olduğum pozisyonla alakalı benim çalıştığım senelerde şirketin cirosu şu kadar artmıştı, şu kadar ciroluk işler yaptık ya da şu kadar başarılara ulaştık gibi net ölçülebilir datalar yazmaya özen gösterin. Bu da önemli bir detaydı. Custom Selection kısmı var. Herhangi bir şekilde paylaşmak istediğiniz bir kısım varsa onu da buraya title olarak ekleyip yazabilirsiniz. Bir özelliğiniz var, bir öne çıktığınız özelliğiniz olduğunu düşünüyorsunuz. Bunu buraya yazabilirsiniz. Mesela ben derim ki, demem bu arada. <laughs> Derim ki sosyal medyada çok aktif bir profilim var. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Nasıl bağladım? Nasıl bağladım? Ya yapıyoruz bir şeyler, yapıyoruz. Mesela kurslar, bu kursları şöyle düşünmeyin arkadaşlar. Bu aldığınız sertifikaları da içerebilir. O yüzden de kurs, sertifika bunları hep beraber yazabilirsiniz. Six Sigma diyelim buna. Bu önemli bir şeydir. Six Sigma course diyelim. Institution, dediğim gibi size bunu kimin verdiğini, kimin tasdiklediği çok önemli. A, B, C firması vermiş olsun. Tarihler de önemli. Bir ayda bitirmişiz gibi bir şey. Referanslar kısmında şöyle güzel bir şey var. Bakın diyor ki eğer talep edilirse referanslarımı göster diye. Bakın burada da talep edilirse açık olacak şekilde şu referansınızı gizleyebilirsiniz. Referansın full ismi Ahmet olsun. Company'si de Mehmet olsun. E-maili de BC olsun. Ben telefon numarası paylaşmayacağım zaten. Bakın burada e-mail adresi farklı bir renkte gözüküyor ve ben bunu gizlemek istediğimde burada herhangi bir şekilde göstermeyecek. Bence bu şekilde tutun referanslarınızda. Çünkü bunu dediğim gibi 3-4 dokümanı da birleştiren bir PDF'e çevireceksiniz ve bunları sitelere yüklemeye başlayacaksınız. Referanslarınız da evet size referans olmayı kabul etmiş olabilir ama bunu her bir başvuruda açıkça iletişim bilgilerini paylaşmanız doğru olmayabilir. O yüzden de gizleyin. İkinci görüşmede talep edilirse referansları açık bir versiyonunu iletirsiniz. CV'nizde tabii ki mesela yazım hataları yapmayın falan diyeceğim. Şöyle bir şey de var. Zaten buralarda oluşturduğunuz için çok fazla yazım hatası olmayacaktır. Ama bu CV'leri atıyorum Google Translate'e kendiniz yükleyin ve orada yazım hatası olup olmadığını görün. Bakın çünkü Google Translate'te doğrusunu da gösteriyor. Sonrasında değişiklik yaparsınız. Yazım hatası olmaması çok önemli. Başka birkaç arkadaşınıza da gönderin bu arada. Onlar da baksın, fikirlerini alın. Çünkü bu collaboration halinde yürüyen bir süreç. Birbirinize destek olarak yapacaksınız.
Bana gönderin demeyeceğim. Bakamayabilirim. Yani çok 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 az zamanım var. Ama hadi gönderirseniz bakacağım. İlk 10 CV'ye değerlendirme yapacağım arkadaşlar. Bu da bu hesapta yoktu. Bu da içimden geldi. CV'sini oluşturan 10 ve bana gönderen mail adresime 10 kişiye değerlendirmelerimi yapacağım. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim bu arada. Bir sonraki videoda detaylı bir cover letter, aslında cover letter application letter'dır yani diyebiliriz buna. Portfolio nasıl olur? Bunların üzerinden de geçmeye çalışabiliriz. İsteyen olursa, talep olursa yorumlarınıza göre burada da ilerleyeceğim.
Bence bayağı detaylı video oldu. O kadar fazla detaya inememiş olabiliriz her konuda. Ama dediğim gibi bu sitelerden faydalanarak çok daha detaylı güzel CV'ler hazırlayabilirsiniz. İleriki videolarımızda dediğim gibi cover letter ve portfolio üzerinden ilerleyebiliriz yorumlara göre. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğeniyorsunuz. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.